Bizi de Allah'ın düşmanları arasında poz verenlerden kılmadığı için de Allah'a hamdolsun diyorum. Ülkemizin şu kritik sürecinde eşkıya sürüleriyle, teröristlerle, yerli ve yabancı düşmanlarla işbirliği yapan ve o görüntülerde sırıta kırıta birilerinin kemiğini sızlata sızlata pozisyonları düşmanın elindeki mermiye dönüştüren adamlardan kılmadığı için de Allah'a hamd ediyorum. Mesajım yerine gitsin. Tamam mı? Kimse aptal değil. Şu kritik süreçte tüm Batı'yla, tüm A B D'yle, tüm paralelle, tüm terör örgütleriyle ve yerli hainlerle, hiç din sevmeyen, anadan doğma din düşmanı, bütün programı, projeleri İslam karşıtlığına endeksli olan yerli hainlerle dayanışma içinde olup birilerini vurmadığına özel haset ve kıskançlığının, öfkesinin, gayzının değişik tezahürleriyle piyasa yapmaya çalışanların arasında yer vermediği için de Allah'a hamdolsun. Mesaj yerine gitsin. Mesaj yerine bulsun. Onlar incedir, anlarlar.